Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sahte Brawl Stars'ta kutu açacağız. Karakteri çıkınca gerçek Brawl Stars'ta ceza çekeceğim. Başlayalım. Bir dakika. Karakter çıkmadı. Yes. Sesini kısayım şöyle. Yes, çıkmadı yine. Çıkmıyor yes be. Şuradan bir tane şundan basalım. Destansı çıkmadı yes. Şuradan efsane bir reklam izleyelim.
Nolan'a pençe verip ormanda oynamanızı öneriyoruz.
Biraz kaşın.
Çünkü kendisi orman kesmede çok hızlı ve becerilerinin çoğu mavi güçlendirmeye ihtiyaç duyuyor.
Efsane bir şey açtım ya.
Nolan, Hanabi ve Eudora gibi kırılgan olan hantal kahramanları antilemekte birebirdir. Ki Nolan, yüksek hareketliliği sayesinde onları yakalayıp yarık patlamalarının hepsini tutturabilir. Nolan'ın antileri ise sülük gibi yapışan kahramanlardır.
Anladık ya, anladık.
Tıpkı Thamuz ve Fredrinn gibi.
Lan hadi reklam bit.
Çünkü Nolan'ın ani hasarı onları kesmeye yetmeyebilir. Nolan'ın yanında Tigreal ve Gatotkaca gibi öncü tanklar olduğunda harika bir sinerji oluşur ve Nolan rakiplere tüm hasarını yedirebilecek fırsatı bulabilir.
4, 3, 2, 1, 0. Yes. Şimdi efsane açıyoruz. İnşallah karakter çıkmaz. Kim bu? Grom çıktı da karakter değil o. Kostümü çıktı. Ne kostümü ha? Bakalım. Arkadaşlar ben biraz önce oynamıştım bu iki. Ceza çekmiyoruz onlar için. İlk karakter çıktı. Neyse biraz oynatalım. 2025 var. Hemen şuradan savaşçılar yok. Hemen bir tane daha patlatalım. Yes. Normalde karakter çıkmasını isterim. Yes. Hızlı hızlı açacağım. Yanlışlıkla reklam. Oha.
Download for free. Mobile Legends Bang Bang.
Şu ana kadar hiç karakter çıkmıyor. İyi gidiyoruz. Benim için ama.
İnşallah karaktere çıkmaz, korktum. Bir. Oha. İki ceza birden. İki ceza birden çekiyorum. Ya ya. İki ceza birden. İnşallah çok zor bir şey. Tek hesaplaşma gir. Hiç enerji küpü almadan ilk üçe gir, giremezsen. Neyse. İlk üçe girmeye çalışacağız. Bir de savaş topuna gir. Tüm golleri sana atamazsan savaş. Neyse. Tamam. Anladık. Biz normal Brawl Stars gir. Burası normal değil. Gir. Savaş topu tek hesaplaşma oynayacağız. Savaş topu zaten açık. Tüm golleri benim atmam için en fazla canlı karakter gerek. İnşallah çok fazla karakter çıkmaz ya. Amazing Brawl Stars. Hayır. Hadi Mike, sen onları durdurursun Mike. Ay salın bana o topu. Sal sal. Yes. Attım, yes yes. İkinciyi de benim atmam gerek. Hadi atarım. Atarım atarım atarım. Hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. Çok korkuyorum. Adam atmaz inşallah. Görev yapıyorum kardeş, ben atayım. Aldım. Gole gidiyorum. Siz beni koruyun. Of, inşallah atamazlar. Benimkiler. Of ya. Savaşçı yükselteceğiz. Bir de tek hesaplaşmada hiç enerji küpü almadan şey yapacağız. Bir dakika, savaşçı yükseltmek için. Savaşçı yükseltemiyorum. Arkadaşlar bunu da diğer videoya saklayalım.
Savaşçı yükseltemiyorum. Diğer videoya tıklıyorum, bunu unutmam ben. Hatta yoruma yazarsanız videodan önce okurum. Git lan. Git. Benim enerji küpü toplamam mı gerek? Şöyle vur. Gör. Gelme lan. Kanka. Kaç. Adam nereye gitti biraz önceki lan? İlk üçe girmemiz lazım bizim. Ben şuraya pusayım abi ya. İlk üçe gireyim. İnşallah ilk üçe girerim. Bunun zaten cezasını okuyamamıştım. Bilmiyorum da. Şurada biri var. Yok. Git. Gidin. Üçü de Edgar ama. Ben nasıl öldüreyim bunları? İlk üçe girdik. Anında kaç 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 kaç. Ama ilk üçe girdik. Yes. İlk üçe girdik. Oha, 600 kupa oldu. Neyse. Hemen geçtik. Devam edelim. Şundan açalım. Yes, çıkmadı. Şurada dükkanda bir şey yanıyor. Bakayım ne var. Bu ne lan? Spike'ın öyle bir kostümü mü var? Galaktik ne? Oğlum bunlar ne böyle? Böyle şey mi var? Büyük kutu. İnşallah karakter çıkmaz. Kaşlara kaçtım da. Oh, çıkmadı. Şöyle bakalım. Ücretsiz bir şey var ama. Beleş. Yok. Bir tane star hediyesi. Star hediyesi.
Hemen bundan da açalım. Görevlere bakayım. Aç 30 savaş kutusu. Oha. Aç 8 büyük kutu. Büyük kutu yok ki orada. Büyük kutu istiyorum. Video izleyeyim. 4 tane omega kutu.
Nolan'a pençe girip ormanda oynamanızı öneriyoruz. Çünkü kendisi orman kesmede çok hızlı ve becerilerinin çoğu mavi güçlendirmeye ihtiyaç duyuyor.
Ya reklamlardan bıktım.
Nolan, Hanabi ve Eudora gibi kırılgan olan hantal kahramanları antilemekte birebirdir. Ki Nolan, yüksek hareketliliği sayesinde onları yakalayıp yarık patlamalarının hepsini tutturabilir.
Reklamlar için özür dileriz.
Nolan'ın antileri ise sülük gibi yapışan tankımsı kahramanlardır. Tıpkı Thamuz ve Fredrin gibi.
Spike çıktı ya, yuh ya.
Çünkü Nolan'ın ani hasarı onları kesmeye yetmeyebilir. Nolan'ın yanında Tigreal ve Karta gibi öncü tanklar olduğunda harika bir sinerji oluşur ve Nolan rakiplere tüm hasarını yedirebilecek fırsatı bulabilir.
Hem de bir de savaş kutu. Allah Allah. Crow. En sevdiğim savaşçı. Ah, sonunda. Ben çok kaşınıyorum ya. Oha 9 yazdı ya. Kaç tane karakter çıktı? Abi yeter. Yeter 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 yeter. İnşallah karakter çıkmaz, yes. Aç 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 aç. Yes yes. Bir ceza daha çekeceğiz. Video sonunda mı yapsam tüm cezaları? Evet ya. Ne oluyor? Cadı şeli. 35'e hemen 7 yazdı yuh. Yes be. 2 tane ceza çekeceğiz. Bir tane daha yapalım. Mega kumara. Arkadaşlar bence bu video bu kadar da kalsın. Cezalarımızı çekmeye gidelim ve videoyu bitirelim. Son 2 tane ceza zaten alalım. Hemen şuradan çarka gelelim. Çevir. Ya ben bunu istemiyorum. İstemiyorum arkadaşlar. Ben Max oynayamıyorum. Tamam. Savaşçı yükselteceğiz. Savaş topunu da tüm golleri atarız. Elmas kapmacaya gir. 3 elmas veya daha fazlasıyla oyunu bitir. Tamam. Tamam anladım ben. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Şurada. Elmas kapmaca ve savaş topu. Lan yanlış.
Hemen ben bir kendimi öldürteyim. Şu gazı öldürtürüm ben. Gabi. Gebert. Helal be, helal be. Ne kadar güzel oynuyorsun be sen. Neyse. Şuradan tek hesaplaşma değil. Ben elmas kapmacayla başlamak istiyorum. Ölmemek için yine Frank'i alacağım. Cezası yok elmas kapmacanın. Sadece görev. Hemen yapalım. Lan nasıl ölüyorum ben ya? Ya yuh ya. Kanka 3 elmas toplamam gerek. Kanka bak ben bir şey yapmadım size. Amazing Brawl Stars. Ya artık yeter ya. Lovri yüzü. Lovri yüzünden ölüp duruyorum ben. Liri ve Lovri. Ay ya. Kaybettim. Victory! Of. İlk görevden kaybettim lan. Bir görev daha var. Bu görevi var yapayım. Hiç görev bitiremedim. Videonun son görevindeyiz. Videonun son görevinde kameramı açmam gerek. Arkadaşlar parmağım gözüküyor, özür dilerim. Şöyle yapayım. Ya parmağım gözüküyor ya. Hiç anlatamadım. Hiç anlamadılar. Anlatsam neye yarar? Hiç anlatamadım. Hiç anlamadılar. Herkes neden düşman? Herkes neden düşman?
Sonrasını bilmiyorum. Sonrasını bilmiyorum. Muslera. Muslera en iyi kalecidir. Muslera. Gol! <laughs> Ya. Birinci gol attık. İkinci golü de atalım. Herkes neden düşman? Herkes neden düşman? Unuttuk hepsini. Kavga çıktı. Tok. Tak. Ya bana pas ver ya. Ya artık yeter. Bir tane bile görev yapamadım la. Neyse, ben burada videoyu bitiriyorum. Bay bay.